İnci nasıl?
Daha uyanmadı, uyuyor.
Peki sen nasılsın? Vicdan azabı çekiyorsun.
Ben İnci'ye çok üzülüyorum.
Yaptığı affedilir bir şey değil.
Yani kabahat bende galiba. Baştan söylemeliydim. Yani bunun bir gün ortaya çıkacağı belliydi.
Peki sence cezası bu mu Ahmet? Evden kovulmak mı?
Yani beni kovsa mesela abim bir sorun yok. Çünkü ben zaten evde yok.
Doğru, sen hep kaçtın. Kaçtın ve sadece kendini kurtardın. Hiçbir zaman abinle yüzleşmedin.
Ya şimdi ne yapayım yani, abimin karşısına geçeyim, diz çökeyim. Bizi affedin, bizi affedin diye yalvarayım mı? Ne yapayım?
Tam tersi. Bak Ahmet, bu ev üçümüzün. Bu ailede hiç kimse nihai kararları tek başına alamaz. Eğer sen İnci'yi affediyorsan onlar da affetmek zorunda. Mesele İnci'nin haklı ya da haksız olması değil. Senin ne tepki vereceğin Ahmet. Bunu bir düşün. Ben bir İnci'ye bakayım.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa. Bir yanına.